Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Squid Game'de ya Squid Game değil, Sky Squid oynuyoruz.
Beni 455
Evet.
Evet, yanımızda böyle İnşallah benzemeyen şeyler var burada.
Evet, oyuncuları tanıtayım. Oyuncuları tanıtayım.
İnşallah benzemeyen şeyler.
Umut, Bartu, Umutcan. Bir de ben. Bebek hangimiz?
Bir şey olsun ya. Umut Sakarya olsun.
Oğlum benim emot çalışmıyor.
Umut olsun.
Ay ona da para verdim. Bir de çalışmaması ayrı şey.
Umut yapar yapar.
Oğlum yok.
Ya oğlum, emote para mı verdin gerçekten?
Yanlışlıkla ikimiz de verdim.
Yanlışlıkla aldım. Oğlum Yusuf Duva yok.
Hadi hadi.
Yusuf Duva yok.
Yusuf Tuba. Tuba.
O yok.
İlk kim elenecek?
Hadi.
İlk Umut elendi.
Yo ben bebek oğlum.
Umutcan ama. Umutcan.
Umut Can.
Taşım var. Kullanmaktan çekinmem.
Ben giyiyorum. Ben gel bebek arkama gel bebek
Bebek bebek konuşma.
Hayır.
bebek arkama gel. Tam buradan.
Bir sonrakinde butona basmadan.
Ya Umut. Bebeği tutma. Yaklaşma.
We are not horses. We are people.
Bebeğime kimse dokunamaz. Muah.
<laughs> Düşeceğim hayır.
<laughs>
Aga düşeceğim çok uçtayım.
Muah.
<laughs> Aga işte stresim var çok fena bak yap.
Aha şurada VIP var bak.
Ya bebek neden fazla oynuyor?
Hakikaten bir yer.
Höllü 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 halay.
İleri git düşeceğim. Az düşeceğim.
Hadi Allah evet Allah.
İleri git.
Beyler kime basıyorum? Ben bebeğe basıyorum.
Ne?
İleri gideceğim. Düşeceğim ileri git. Hani
Tamam bu kadar ileri yeter mi?
evet.
O benim çocuğum, rahat bırak.
Ha benim mi? Allah ben onun vaftiz babasıyım.
Butona basmayacağız şimdi.
Hızlı olarak bu arada. Çünkü butona basmasam bile zaman doluyor. Al bebeği benden al. Bebeği benden al. Allah Allah.
Lan bebeği aşağı atarım.
Abi. Oğlu.
Bebeği aşağı atarım.
Oy Flash TV oyunculuk.
Yaklaşma.
Flash TV oyunculuk.
Hadi kenara.
Bebeği aşağı atarım.
Flash TV oyunculuk.
Düğmeye basmamışım. Hayır. Biz at değiliz.
At insanız.
Biz insanız.
Bu ilerle ilerle
Evet.
<laughs> Flash.
<laughs>
<laughs> Flash TV.
Flash TV oyunculuk.
Herkes PvP itme arenasına gelsin.
72.
Hadi bir de PvP atak burada.
Ezvin.
Bu arada aldım da kaydı.
Ya benim
Kaydı aldım da.
Aldım.
<laughs> Ya sonunda şey.
Aga ben
siz kadar cıvıtabilirsiniz.
aga, dans et.
Artık roleplay istediğiniz
Aga
ATV başka oyunculuk.
kadar cıvıtabilir.
gelmesin aga.
ATV oyunculuk.
Aga team olacak.
Mükemmel.
Team olacak 40 yaş üstü bayanlar beklenir.
Aga benim oyunculuk nasıldı?
Çok
Oğlum bir şey diyeyim.
Evet, mükemmel.
Aga elendin geri gel.
Hadi hadi başlayalım.
La oğlum yere girdi.
Başlayalım. Başlayalım.
Ah, ah, yardım et, yardım et, yardım edin. Tutunuyorum. Ya düştüm ya.
Papa.
Vasaki baba. Dimole aşey salva.
Baba.
Biz 30. Değil mi?
Thanos geri döndü adamım.
Ya yürü git ya, ben geri gidiyorum.
Geri annesinin karnına girecek.
Biz at değiliz.
Biz
Biz atız am.
insan değiliz.
Yürü git.
Biz
Ya hadi gelin ya.
Ben kazandım.
Komik.
Bebek Ezvin.
İstediğiniz kadar cıvıtabilirsiniz. Şu an
Arkadaşlar siz bu İsmail'in nasıl birisi olduğunu bir bilseniz var ya, çok kötü biri. Gerçekten.
sıfır ayrımız yani.
Yo, ne alaka? Takipçilerime yalan söyleyemez.
Ay şöyle.
Evet, 8 takip.
Takipçilerim
Takipçi
9 kişi.
Gerçek hayatta görmediniz arkadaşlar
Takipçi
Tamam.
bunu. Arkadaşlar bu her gün ne yapıyor biliyor musunuz? Gidiyor çocuk kaçırıyor. Çocuklara şeker vereceğim diye kandırıyor.
<laughs> Ne? Hayır, ne alaka?
<laughs>
Yalan söyleme.
Sonra onları saçını mora boyayıp ben Thanos'um diye çocukları kandırıyor. Sonra onları evine atıyor.
<laughs> Ya tamam hadi.
Engel.
Dur bebek, bebek gel. Bebek gel. Bebek.
Ingalamak seni kurtarmayacak bebek. Ya Umut taş atma. Umut'u öldürerek Umut taş atıyor.
Taş atıyor. Hocam atıyor.
Atsın.
Hocam Aykut uç yiyor.
<laughs> Ya Umut uçuyor ya.
Hocam, hocam taş Umutcan atıyor.
Hocam taş Umut'u uçuruyor.
Ya mükemmel.
Adam bak kullanarak uçuyor ya.
Aa,
Aptal. O zaman size bir şey diyeceğim.
Vasaki baba. Ben başı.
Biz insan değiliz. Biz viskiyi öldürenleriz. Ya hadi canımı azaltıp beni öldürecek ya.
aga taşla ölürsen ne olur deneyek mi?
Hayır denemedim, ölmek istemiyorum.
Arkadaşlar biliyor musun? Ben de taş alacağım.
Ne? Hayır.
Evet,
Sen taş alsan
Hayır.
ben de taş alacağım.
ne? Sen taş alsan ne yap? Ne yani?
Taş ne kadar lan? Taş 200 milyon.
Bende 135 var ya. Oğlum siz nasıl...
GG, GG yapıyoruz hemen.
Umut sen nasıl 25 bin kazandın?
GG. 25 binim var.
Ha 25 bin milyon won değil yani doğru.
25
25 milyon won sandım yani.
yok milyar kanka.
Evet milyon kanka.
Umut'u önce bir atalım Umutcan'ı. Umutcan'ı bir atalım.
Ya uçuyor.
Allah Bayru. Aa, Türkçe.
Ya!
<laughs> Bayru kendine bak lan. Allah Allah senin mikrofondan oldu he? Allah. At şunu at.
7, 6, 9,
Şu viskiyi atın yani. Taşı var.
Aa, taş atıyor lan.
A, sen hayırdır oğlum?
Ya! Taş atma. O e.
Ay, he sözde bana küfür etme derler.
Sis atma lan. Sis atma lan. Sis atma. Sis atma. Umutcan'cığım bizi uğraştırma lütfen. Aşağıya atlar mısın?
Ben atlarım.
Aa.
Oo lan. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır boşuna dememişler.
<laughs> İsmail. İsmail sen nasıl? Adam nasıl
156
Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır.
yapabilir bunu ya? Vay, evet doğru diyor.
Abi kibarca uyarmanız yeterliydi.
<laughs> Kibarca kibarca tamam var ya.
Kibarca kibarca aynen.
Şöyle bir kibarca.
Ben şeytan taşladım.
Dur!
1 1 1 1
Bebeği aşağı atarım.
Ya bir sus.
1
Bebeği aaaa!
<laughs>
Ya gerizekalı tuşa basmadı.
Bebek gene aşağı.
Ondan bak ondan istemiyorum.
1 1 1
Al bunların hepsini.
Tuşa basmadı.
1.
Ha, bu bayağı komik.
Hı? Kabul et.
Kim tuşa basmadı?
Ama sen benimkini nasıl istedin?
Beni öldürürken tuşa basmadınız.
Değil mi?
İkinizden biri eğlenecek.
Ben
Oğlum o zaman nasıl attın?
Bu mu canım? Ben mi?
Ha,
Hileyi kapat, hileyi kapat, hileyi kapat,
Hayır, hayır, hayır.
hileyi kapat. Hileyi
Oyunun bug'larından yararlanıyorum.
Su. Git, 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 git.
Bartu hileyi kapat.
Bunu ilk Umut yaptığında hileyi kapatıyorduk.
Git, biz atız yap. Biz atız yap, öleceğiz.
Bekle tamam bekle. Bekle az dur bir dakika yapacağım.
Tamam yap.
Biz insan değiliz.
Flash değil. Uçak.
Biz... Ay ya!
Buraya bak, buraya bak.
Senin gibi bebek olmazsa olmasın.
Oğlum bunlar Flash TV oyunculuk.
Beyler ASMR, ASMR.
Ama bu neyi anlamıyor lan bu?
Yapma, yapma. En nefret ettiğim Asamar.
Arkadaşlar bir dahaki videoda şöyle yapalım.
Asamarcı.
Bakın herkes rolüne uygun, gülmeyecek, şaka yok, maka yok. Aynı filmdeki gibi, dizideki gibi.
Gel kanka.
Oğlum gülmeleri falan şey yaparsın bu arada.
Anladım.
Oğlum ayıklarsın bu arada videoda. Bu arada bunun shortsunu yap. Sonra kalanı videoda da çok onlar çok kazanıyorlar.
Suku.
Ben görüp mesela kanal
Ya başladım.
Ya tamam tamam tamam, Bartu'yu attım. <laughs> Bartu'yu attım. Bebek
Bartu'yu attım.
Tam Bartu'yu atmış. Bartu'yu atmış.
Bartu'yu attım. Artık kimse yapmaya gerek yok değil mi? He? Değil mi?
Mümin kardeşlerim, gelin bunu da atalım.
Mümin kardeşlerim atalım.
Ya taş atma. Siz atma lan.
Senin
Siz atma.
Şeytan taşlıyorum aga.
ya aynen. Gerçek şeytan kendisi. Sen taşı nereden buluyorsun lan o kadar çok?
Şeytan taşlıyor.
Betonu
Yerden olmayan taşı topluyor
Cebime koydum.
Adam betonu satıyor kanka.
şeref. Bu arada küfürleri
Ya taş atma.
İşte bu yüzden.
şey yaparsın.
Ya bir de zıplıyor. Delireceğim ya, bir de zıplıyor. Al ben de zıplayayım. Al,
Zıpla, zıpla,
Eee
vuramayacağım hiçbir zaman.
zıplamaya taşıyacak.
hadi ben de dans edeyim.
Zıpla. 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 Zıpla.
Ya zıplayamıyorum.
Zıplayan FETÖ'cüdür.
Zıplamayan şey o e.
Zıplayan FETÖ'cü.
Zıpla. Zıpla. Başlatma oyunu.
Zıplayan FETÖ'cü.
Ya iyi ki başlatma diyoruz.
Hayır.
Allah.
Dur dur.
Taş atma, taş atma.
Zıplayan FETÖ'cü.
Taş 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 taş.
Zıplayan FETÖ'cü.
Taşla onu taşla.
Zıplayan
Taş
5 çarpı 30
FETÖ'cü.
atma lütfen, lütfen. Bırak beni.
Zıplayan FETÖ'cü.
Lütfen bırak beni.
Zıplayan FETÖ'cü.
Bırak beni.
Zıplayan FETÖ'cü.
At taş
Zıplayan
Ben de
taşla.
FETÖ'cü.
hep zıplarım. Ben de hep zıplarım.
Sen FETÖ'cüsün İso. Ayşe.
Aşağı. Evet.
Ben de hep zıplarım. Tutturamaz.
Nereye dönersen dön asla bir şey bilemem.
Ve 20 saniye kaldı.
Gel.
<laughs> Ne oldu lan, tutturamaz mıyım?
Gel
Tutturamaz mıyım?
gel dans et.
Gel buraya.
İsteyemiyorum.
Gel buraya.
Ya ben senin yapacağım.
Ne diyor oğlum?
Lan 455 oldu.
Oğlum.
Gördüm. Gördüm 455 oldu.
Ben mi?
Ne?
Yiyecek misin, yemeyecek misin?
Umutcan.
Şu an yemeyeceğim.
Korkaksın ya.
Yemeyeceğim.
Umutcan 455. Uzaktan bakın.
O zaman ben 456 olayım. Vereyim mi?
Aga pay to win değil bu arada.
Aa taş alıyorum, taş alıyorum. Vallahi taş alıyorum. <laughs>
Hayır, pay to win değil bu arada.
Oğlum ben o emotu almasaydım benim daha fazla param olurdu.
Buna bakacaksın.
Ya taş alıyor ya. Sen de pay to win yapıyorsun. Ne oldu?
Aga taşı pay to win. Ama parayı kendi emeğimle kazandım ama.
Hey to win. He he he.
Bu da kazan.
Neden kazanmadım mı?
Hangi yemek lan? Hangi yemek?
Kazanmadı mı?
Ya lafın gelişi söyledim, abartmayın ya.
Öyle baba.
Durun ben reset çekeyim.
Bak kanka oğlum taş kullanan şerefsizdir.
Reset çekeyim.
Taş kullanan şeref.
Hayır, hayır, bana ne?
Taş yasak aga.
Ben kullanacağım.
Taş kullanan şeref yok.
Hayır bana ne, kullanacağım.
Taş
Taş.
Kullanacağım, bana ne?
kullanan şeref yok şimdi.
Oğlum taşı nasıl alacağım ben?
At at.
Taşı alamıyorum.
Umutcan'a at. Umutcan'a at. Umutcan'a at.
Aa.
Tamam şimdi ISO taş kullanacak.
Taşı alamadım ki ben.
Taşı nasıl alıyorsun Umutcan?
Bize söylemem. Ben biliyorum ama söylemem.
Ben de söylemem.
Umutcan söyle.
İtemiyorum.
Umutcan kral.
Umutcan kral değil.
Cana pay to win diyordun. Ne oldu?
Evet Umutcan, unutma bu sözleri.
Tamam.
Oğlum kayayı alamadım mı ben? Ana almamışım.
Evet Umutcan, sen ortada duracağım. Ne yapacaksın ki? Benim öyle.
Slot 1'de. Oğlum ben kayayı alamıyorum.
Ez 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 ez
Param niye eksilmedi? Param eksilmedi.
ez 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 alamıyor alamıyor alamıyor.
Ne alaka? Ya da parayı biriktirip şey alayım. Kostüm. Bir dakika çık gir. Çık gir. Her zaman işe yarar.
Ya taş alan da ne bileyim yani adam değildir.
Aga kostüm alacağım artık. Taş almayacağım artık.
Yani taş alan da ne bileyim.
Taş atan da.
Yani taş atanı da alanı da.
Kostüm. 370 milyon. Bence taş almak daha mantıklı. Slot 1'de diyor. Tamam.
I hate neighbor.
Nasıl alacağım? Slot 1'de. Allah Allah.
Neighbor come here. Hayır.
Evet bize atız ya böleceğiz.
Biz atız.
Tamam. <laughs> Biz atız.
<laughs>
Ya gel. Ya Umut İso aldı ya. İso aldı. Taş aldı İso. Baksan parasına.
Ha. İsmail adam değilmiş.
Aldım da. Aldım
Aga
İsmail adam değilmiş.
almasına da. Ya ne var hakkımla?
ilk geliyoruz bundan.
Hakkımla parayı kazanmışım.
İsmail adam değilmiş.
Hakkımla. Harcayamam.
İsmail adam değilmiş İsmail.
Yürü git lan.
Aga ilk her zaman, tamam mı?
Ya oğlum İsmail değildir.
Bekle dur ben de Thanos olayım.
Var ya. İsmail adam değilmiş.
Ben de Thanos olayım.
Hayır, ne alaka? Neden? Neden adam değilim?
Çünkü sen taş aldın.
Ne alaka?
Daş.
Taş alanlar adam değildir. Taş alanlar pay to win'cidir.
Ne var, ben para kazanmışım. El emeğimle.
Yo, parayı nasıl aldım ben?
El emeğimle.
Pay to win.
O parayı nasıl aldım? O parayı nasıl aldım?
Pay to win. Pay to win.
Bununla. Bununla.
Pay to win.
Bununla.
Oğlum onlar, ben de alıyorum ama ben o kadar
To
Sonra sizi yendim.
biriktiremiyorum.
Ben sadece özel sunucuda oynamadım.
Sen 333 yaptın, onu yaptın, bunu yaptın.
win aga. Pay to win.
Pay to win'ci acı.
Ya ne alaka?
Oğlum Bartu gelsene. Bartu gel, oyun başlıyor.
Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Hepimizi. Arkadaşlar görüyorsunuz bunun ne kadar bir YouTube sahibi yani. Buna abone olmayın.
Bak sana ne lan? Benim kanalım değil mi?
Buna dislike atın.
Sen ne karışıyorsun lan benim kanalıma?
Her şeyi yapın. Ya yaparım kardeşim ben.
Eşek.
Ya ben seni şimdi harbi yani yerim. Ben şimdi yani.
Aga taş kullanıyor bunlar ya.
Taş kullanan ben.
Ya vardı düzgün.
Adamın taşı yok.
Ben taşı da kullanamıyorum ki.
Adamın taşı yok yani şimdi. Adama haksızlık değil mi bu?
Hayır. Bana
Haksız.
Nasıl?
kazansaymış. Para kazansaymış. Parayı ünvana harcamasaymış.
Ünvanı bilerek harcamadım ben.
Bekle, o zaman ben de para kazanıyorum. He. Ben çıkıyorum şimdi. Public server'da para kazanacağım. He. Oldu mu? Ya ayıp ediyorum.
Şeytan taşlıyorum şu an.
Ey şeytan Umutcan mı?
İzle.
Hayır ben diyor, beni kastediyor.
Umut bir.
Ne alaka? Ya bir tutturamadım şu taşı. Keşke boru alsaydım.
Alabiliyor mu da? 800 milyon.
Ay biriktirip boru alsaydım keşke. Onu kastediyorum.
Boru ne yapıyor ki?
Doğru daha iyi.
Boru daha çok savuruyor.
Ya biliyor musun da konuşuyorsun oğlum sus.
Evet. Public server'da şeydi. Boru kullanan bir adam vardı. Of süre bitecek. Süre bitecek.
Bizzat yap bana ne?
Bahane ben niye yapıyorum?
Ben niye yapıyorum?
Asıl ben niye yapıyorum? Bahane ben burada duracağım. Ben burada duracağım.
Bana ne? Sen kazanmıyor. Çok da umurumdaydı.
Bir kere de kavga çıkarmayın.
Peki,
Ben de public gireceğim. Taş alıyorum.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.